O gün ne secde kabul edilir, ne mazeret dinlenir, ne gözyaşı bir hükmü değiştirir. O gün hakikat çıplaktır, süslenmiş yalanlar ölmüştür. İblis konuşur, fakat artık kandırmak için değil, itiraf etmek için. Ey insan! Bil ki bu kıyamet sabahı sana geceleri fısıldayan, arzularını süsleyen, günahını küçük gösteren o ses artık senin dostun değil. Çünkü menfaatin bittiği yerde iblisin dostluğu da biter. İşte o an iblis yüksek bir yerden değil, rezilliğin en dibinden konuşur. Ne kibri kalmıştır, ne ben ateştenim iddiası. Ateş artık onun delili değil, azabıdır. Ve der ki, benim sizin üzerinizde bir zorbalayıcı gücüm yoktu. Sizi çağırdım, siz geldiniz. Beni kınamayın, kendinizi kınayın. Ne acı bir hitaptır bu. Çünkü bu söz, insanın bütün mazeretlerini bir anda yetim bırakır. İblis artık inkar edemez. Sorumluluğu inkar eder. Ben zorlamadım der. Ben zincir vurmadım der. Ben secdeyi engellemedim der. Ey insan! Hatırla! Adem'e secde emri verildiğinde İblis Rabbinin emrini tarttı. Aklını vahyin önüne koydu. Ben daha hayırlıyım dedi. İşte cehennemin tohumu bu cümleyle atıldı. Çünkü ben diyen dil kul olamaz. İblisin ilk sözü kibirdi. Son sözü ihanettir. Kıyamet günü seni günaha çağıran o ses şöyle der. Bugün ne ben sizi kurtarabilirim, ne siz beni. Ben daha önce de Allah'a ortak koşmanızı inkar etmiştim. Bak! İblis seni günaha sürüklerken Allah'ı unutturmuştu. Ama hesap günü gelince Allah'ı hatırlayan ilk kişi yine iblis olur. Ne yakıcı bir hakikat. Şeytanın sevinci günahı sevdirmesi değil, tövbeyi geciktirmesidir. İşte bu yüzden iblis secdede değil, ertelemekle kazandı. Sonra tövbe edersin dedi. Henüz gençsin dedi. Allah affedicidir dedi. Ama Allah adildir demeyi unutturdu. Ve şimdi o gün gelmiştir. Artık erteleme yoktur. Artık secde yoktur. Artık tövbe kapısı kapanmıştır. İblisin son sözü Adem oğlunadır. Ben sadece yolu gösterdim.
Ama bilmez ki yolun kenarlarına ateşi döken de odur. Ey insan! Bu bir hikaye değil. Bu hesabın provasıdır. Çünkü iblisin kıyamet günü konuşması aslında senin sustuğun andır. O konuşurken senin dilin bağlanır. O kendini temize çıkarırken sen kendi nefsinle baş başa kalırsın. Öyleyse bugün secdeyi erteleme. Çünkü secde iblisi yakan şeydir. Ve kibir onu ebediyen mahkum eden zincirdir.